Selamlar. Dün geceki maça baktığımız zaman doların neden 32 lira olduğunu, belki de yarın öbür gün bu şekilde devam ederse bir doların 100 lira olabileceğini görmüş olabiliriz. Dünkü maça bakarsak İtalya Türkiye maçından bahsediyorum. 0-0 bitti maç. Skordan bağımsız olarak söylüyorum. Sadece kadro seçimine baktığımız zaman, kadro seçimindeki liyakatsızlığı gördüğümüz zaman zaten otomatikman bu ülkede bir şeylerin yanlış olduğunu anlayabiliriz. Hani derler ya, bir erkeği halı sahada tanırsın derler ya. Aynı o şekilde ona benzer. Milli takım aday kadrosuna baktığın zaman, dün hazırlık maçında çıkan ilk 11'e baktığın zaman yani Türkiye'de adaletin olmadığını, liyakatın olmadığını çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani dünkü kadrodan hangileri hak ediyordu ilk 11'de oynamayı? Ben bu videoyu izleyenler varsa onlardan ben yorum olarak bekliyorum. Öncelikle forvetten başlayalım. Şöyle ki Barış Alper'di santrfor gördüğümüz kadarıyla ve çok başarısız oldu. Yani gol atamadı sonuçta ve çok basit golleri de kaçırdı. Şimdi şöyle, normalde futbolcu olarak Barış Alper'i çok beğeniyorum. İyi de bir futbolcu. Hemen hemen her mevkide başarılı olabilecek bir futbolcu. Fakat bir şeyle alakalı, bir işle alakalı idman, antrenman, test gibi şeyler çok önemlidir. Pratik. Bugün İngilizce öğrenecekseniz ya da işte matematik çalışacaksanız veya herhangi bir şey yapacaksanız pratik gerekiyor. Baktığımız zaman Barış Alper Galatasaray'da genelde hafızam beni yanıltmıyorsa sol bek mi oynadı, sağ bek mi? İşte bek oynadı, yani defans oynadı. En fazla kanat oynadı. Defansif olarak oynatıldı. Forvet oyuncusu olmasına rağmen işte başardı falan denildi. Bütün sezon boyunca adam forvette oynamamış kendi takımında. Hani atana tutan diyoruz ya, atan mevkisinde hemen liyakatsizlik söz konusu. Mesela o kafa vuruşunu seyredin.
Birçok futbolcu çok rahatlıkla gol atabilirdi o pozisyonda. Veya en azından kaleye tutturabilirdi. Hani Icardi'nin bir kafa vuruşlarına bakın, adam tak diye 90'a gönderiyor kafayla. Ama işte liyakat diyoruz ya. O açıdan şimdi atan dedik, tutan. Tutan mevkisinde de kendi takımında neredeyse hiç oynamamış Altay Bayındır. Altar mı dedim ben? Neyse işte Altay. Altay mı? Adını söylemeye söylemeye dilimiz de dönmüyor demek ki. Adam Manchester United'da bir tane maça çıktı deniliyor. O da 3. Lig takımına karşı falandı galiba bir kupa maçında. Ondan başka çıktı mı ben hatırlamıyorum. Kendi takımında oynamıyor. Antrenmanlarda oynuyorsa da abi <laughs> antrenmanını mı seyrettin? Yani bizim teknik ekip full time Manchester United antrenmanını mı seyretti? Basında bile antrenmanlar 15 dakika falan açılıyor galiba. Yanlış bilmiyorsam. Full böyle antrenmanı seyreden basın mensubu bile yok diye biliyorum. Yani size malum mu oldu acaba? Hani bu adam kalede iyidir diye. Yani o açıdan atan mevkisinde dedik. Yani forvette oynamayan. Ben şimdi şey diyeceksiniz belki. Diyenler olacak. İşte Beşiktaşlı olduğumu bilenler var. Diyecek ki işte Beşiktaş'ta oynayan daha doğrusu Semih Kılıçsoy oynamalı falan diyeceğiz belki ama o da şöyle kupa finalinde sakatlığı vardı Semih Kılıçsoy'un. O zamandan bu yana tam geçmemiş olabilir. Hani bayağı bir yangın yapıldı veya bayağı bir kıyamet kopartıldı Semih Kılıçsoy'la alakalı. Sakatlığını tam atlatamamış olabilir. Bu hani Semih Kılıçsoy özelinde değil. Yani atıyorum sen golcü mevkisine bir adamı belirleyeceksen kendi takımında forvet oynayıp full time oynayıp böyle yarım golcü değil yani. Yarım saat 45 dakika oynayan değil yani. Full maçlarda full oynayan abi, full. Hatta 80. dakikada oyundan çıkarılırsa küfür eden böyle niye çıkartıyorsunuz lan beni diyen bir forvet lazım. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir forvet varsa önce onu belirleyeceksin. Veya böyle birisi yoksa performans olarak buna yakın biri olması lazım. Neyse. Forveti ve santraforu ve kaleciyi bayağı bir uzattık. <laughs> 5 dakika geçti. Şimdi diğer mevkilere baktığımız zaman ben kısmetse ilk 11'deki futbolcuların kendi takımlarında ne kadar oynadığını Allah kısmet ederse bakacağım. Mesela Mert Müldür geçen baktığımda çok az oynamıştı. Mert Müldür Fenerbahçe'deydi galiba. Bir bakacağım. Yani isim isim kısmetse birazdan şöyle bir biraz dinleneyim. Sonra bakacağım inşallah. Yani çoğu futbolcu kendi takımlarında oynamamış. Yani siz nasıl böyle bir şey yaparsınız yani? Yani nasıl böyle bir kadro seçersiniz? Mesela Abdülkerim'le Ozan Tufan. Türkiye Ligi'nden belki daha yüksek kalitede bir lig var İngiltere'de. Championship. Premier Lig'in bir altı. Tamam mı? Abdülkerim neydi lan adı? Abdülkadir miydi? <laughs> İşte Abdüş işte. Aman o çocuk. Aziz Allah. İşte Ozan Tufan mesela çok başarılı mesela. Ozan Tufan çok rahat oynayabilirdi yani adam. Yani neye göre seçiyorlar yani? Yani maalesef Türkiye bu yani şu anda. Türkiye bu. Yani akıl alacak gibi değil ya. Sen mesela Berat var, Trabzonlu adam. Trabzon'da oynayan adam. Semih'e pas atmadı. Gördünüz yani. Pas atabileceği pozisyonda atmadı. Şimdi atamadı dersen zaten o pası zaten atamadıysa zaten milli takımda olmasına gerek yok. Bilerek atmadıysa zaten o da bir hainlik. Şimdi Semih Kılıçsoy biraz da Trabzonlular tarafından sahiplenilmesi lazım. Çünkü kütüğü, gerçi şimdiki kimliklerde kütük yok galiba. Kütüğü Trabzon. Neyse şimdilik ben ara vereyim bu şeylere. Bu.